Ali Koç herhalde bir görüşme yaptılar.
Evet.
Veya Ali Koç'un yerine başka bir yönetici vardı veya sonuçta ne demiş olabilir hocam? Yarım kalan bir işim var, ben onu tamamlamaya geliyorum. İyi tamam, hoş geldin mi demiştir. Herhalde bir sunum gibi bir şey yapmıştır. Ne istediğini vermiştir. Onlar da tamam sunum da çok güzel. Sonra geliyor buraya. Sezon başından beri tartışmalı bir şekilde giden, ilk önce sistemle başlayan, ilk 6-7 haftada sonuçta bir şekilde iyi giden, ligin lider bitiren ama ondan sonra bir türlü iki yakası bir araya gelmeyen bir takım hüviyetine büründü. Pereira mutsuz oldu. Pereira kendi takımını yaratmak istedi. Olmadı. Mutsuz oldu. Sonra gitti. Sayın Ali Koç basın toplantısında anlattı işte. Pereira'nın parayla işi yok. O buraya yarım kalan işini tamamladı. İşte Mesut'la olan ilişkisine değindi. Takımla olan ilişkisine değindi. Sistemi söyledi. Sonuçta Pereira ile yollar ayrıldı. Hoca bakılmaya başlandı. O ara Zeki Murat Hoca geldi. Bir sürecin devamında geldi ama. Sonuçta takıma dokunmak kolay değil hocam. Bu kadar kısa bir sürede hele emanetçiyseniz ki karışanınız çoktur o zaman. Bir şekilde herkes futbolu çok iyi bildiği için gelmiştir. İşte bir şeyler herkes şey. Sonuçta bir takım çıkıyor. Olmuyor. Sonuçta İsmail Hoca ile sezon sonuna kadar gideceğiz. Ama o süreçte de teknik adaylarıyla görüşmeye devam edeceğiz. Kim işte Löw'dür, Jesus'tur. O ara Bilic'in adı gündeme geldi. Ve hala soru işareti olan bir ortamda İsmail Hoca ne kadar verimli çalışabilir? Soru işareti. Takım ne kadar iyi gidebilir? Soru işareti. Ha, bundan sonra ne olacak? Gene soru işareti şeklinde <laughs> gitmeye devam edecek gibi duruyor. Bir Fenerbahçe'nin herhangi maçında gelip şöyle oynayacak, bunu böyle yapacak. Ama şu olması lazım. Benim kendi görüşüm. Bir teknik adam getirirsiniz. Ne istediğinizi ilk önce o anlatır. Sonra siz ne istediğinizi anlatırsınız. Sizi etkiler. Çünkü sunum böyle bir şeydir hocam. Şimdi dikkat ederseniz herkes bir sunum yapıyor. İşe de gitseniz, futbol adamıysanız da bir sunum hazırlıyorsunuz ki o hazırlama kısmı bazen profesyonelce oluyor, bazıları amatörce yapıyor. Profesyonelce yaptığınız zaman o sunumda siz hangi takımı çalıştırırsanız çalıştırın, Bayern Münih'i versinler, dünyanın en iyi takımı kim olursa olsun, işte Real Madrid'i versinler, o sunumda yenersiniz onları. İstediğiniz her şekilde yaparsınız. Çünkü sunum size ait bir şeydir. Siz gösterirsiniz, siz yönlendirirsiniz. Ama işin gerçeği öyle olmuyor tabii.
Demek gerçekte o sunumu doğru anlayacak, doğru değerlendirecek karşı tarafa da ihtiyaç var.
Tabii istekler ne olacak hocam, hedefler ne olacak? Yani öyle bir anlatıyorlar ki kendinizi cennette zannediyorsunuz. Öyle sunumda her şey tamam, ballı börek. Hiçbir sorununuz yokmuş gibi anlatıyorlar bir de. Bir geliyorlar, tamam biz geldik, sorun bitti, hiçbir sorunumuz yok. Biz şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Ulan hakikaten ihtiyacınız olan şey zaten o. Onu duymak istiyorsunuz. Bu şeye benziyor yani, yancılarla dolaşmaya benziyor. <laughs> Ya hiç yani sizin fikriniz onların fikri, onların hiçbir fikri yok. Siz ne yaparsanız doğru diyorlar.
Bu onun gibi bir şey oluyor.
Yani yaşanmadan yaşamı anlatmak gibi bir şey.
Yani.
Bir de belki bilmiyorum hocalarım, yani hani şu an Fenerbahçe yani bu kaotik ortamdan, kupada da elenmiş oldu bu ortamdan birazcık gündemi artık senenin teknik direktörünü yoğunlaştırıp hem taraftarı birazcık daha sahaya çekip en azından takıma bundan sonra kalan süre içerisinde bir güç vermek veya yine biz bu işin içerisindeyiz demek sanki Fenerbahçe'yi birazcık daha bu olumsuz yoğunluktan dışarıya çıkarır gibi düşünüyorum. Yoksa her hafta yine kötü sonuç, kötü oyun, bu problemler sezon sonuna kadar çok fazla biteceğini de ben düşünmüyorum. Yani Ali Koç da çok yorulacak her haftayı böyle değerlendirmek ama Fenerbahçe şu an seneye eğer öyle bir planlaması varsa bunu bence şu an en doğru yapmak zamanı olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü herkesin kafasında bir teknik direktör ve bir planlama sanki Fenerbahçe için daha doğru bir gelecek olur diye bekliyorum. Veya daha sakin bir sezon sonuna yaklaşım olarak daha doğru olur diye ben düşünüyorum. Yani çünkü saymış olduğunuz Levler, Jesus'lar bunlar çok önemli isimler. Bunlar herkesi heyecanlandırır. Yani taraftarın da bence şu an dışarıda olan grubun %50'sini içeriye çeker. Belki bu da bir farklı bir yöntem olabilir.
Şimdi biz hep diyoruz yeni sezonun planlanması veya yapılanması. Bunu ne şekilde anlıyoruz? Bence onu çok iyi tarif etmek lazım. Bizde uygulama şekli şu. Sezon sonuna kadar onun bölümü unut. Yeni sezonda ne yapacağını şimdiden düşünmeye başla. Sezon bittikten sonra da onları uygulamaya koy. Bu benim hiç katılmadığım bir görüştür. Eğer mümkünse önümüzdeki senede senin yönetimde Fenerbahçe'de bir sorun yok. Sıkıntı varsa devam edecek yönetim kurulunun netleşmesi lazım. En önemlisi önümüzdeki sene seni çalıştıracak teknik adamı mümkün olduğunca en erken zamanda göreve getirmen lazım. Eğer sen önümüzdeki sene çalışacağın teknik direktörü bu an göreve getiriyorsan bir defa ona sezon sonuna kadar ya 4 aylık bir süre veriyorsun. 4 ayda bir oyun o kadar güzel bir şekilde bir takıma oturtulur ki tamam belki bazı oyuncular değişecektir ama senin 25 kişilik kadronun sen 15-20 tanesini seneye taşıyorsan o kadroyla daha şimdiden yeni sezonun oyununu oynamaya başladıysan ötekiler sıfırdan başladığı yerde sen 100'den başlarsın. Bakın Trabzon
Geçen sene Abdullah Hoca'nın Ocak ayında başladığı gibi.
tabii Trabzon'un Abdullah Hoca ile yaptığı o.
Aralık ayında başladığı gibi.
Abdullah Hoca göreve geldiği andan itibaren defansif yöndeki çalışmaları çok iyi biliyoruz. Önce orayı oturttu. Sezon sonuna doğru ofansif çalışmaları oturttu. Trabzon sadece sezon başında bütün transferleri tamamladığı, kadro kalitesi yüksek olduğu veya sezon başında o oyunu oynamaya başladığı için değil. Abdullah Hoca'nın ilk gününden itibaren bütün bunları yaptığı için bence sezonu kaybettiğini düşünen takımların tamamıyla bunu yapması lazım.
İlk geldiğindeki
Bir de şu var.
Eğer siz bir boşlukta kalan 4 ayı geçirirseniz o futbolcuların performansları düşer. Önümüzdeki sene takımda tutman zor olur. En kötüsü de hep birliktelik diyoruz ya. O futbolcular çok maç kaybedince birbirlerini yemeye başlarlar. Otomatikman onları yine takımda tutamazsınız. Siz belki de bir sene sonra size büyük katkı sağlayacak değerdeki futbolcuların hiçbirini kaybetmiyorsanız ekonomik yönden de büyük tasarrufta bulunursunuz. O yüzden bence zaman her şeyden önce geliyorsa o zamanı hiç kaybetmeden şu andan itibaren geleceğe yönelik bu tür uygulamaları yapması şart.
Ve de çok keskin olmaları gerekiyor yani bu anlamda yönetimin, çünkü her hafta yine yönetim konuşulacak ama yönetimin şu an bir planlama içerisine girdiği zaman dışarıdan çok fazla yüksek sesler gelmez diye düşünüyorum ben.
Bütün takımların. Evet.
Bir muhtemellere de bakalım. Gökhan Hocam bir yandan da.
Fenerbahçe takımı şöyle yani bir diyelim Fenerbahçe takımı hasta, iyi bir doktora ihtiyacı var.
Buyurun.
Doktorun da yazacağı iyi bir reçeteye ihtiyacı var. O reçeteyi kullanarak olumlu bir şekilde gelişimini bekleyip iyileşip ayağa kalkmasına ihtiyacı var.
Hocam iyi bir doktor bulduk. Reçeteyi yazdı. İlaçları da aldık götürdük. Hasta o ilaçları kullanmıyor. Ne yapacağız?
Helvasını yiyeceğiz hocam.
<laughs> İşte maalesef bizde kullanmıyorlar. İşini yapmıyorlar. Sorun orada.
Muhtemeli böyle Fenerbahçe'nin. Ne dersiniz kadro için? Sosa ve Zayt Kayserispor maçından farklı olarak ve forvette Serdar.
Yani ben çok spontane gelişebilecek gene bir oyun olur. Yani hani bir ezber oyun veya bir süre gelen bir oyun olmadığı için ne çıkar, o günkü hangi oyuncu öne çıkar? Yani bilmiyorum. Yani Serdar çok istikrar yakalayamadı. Yani bence sanki Serdar Fenerbahçe'nin bence o bölgede artık kesin ismi olmalıydı. Yine sonradan rotasyon oyuncusu olmamalıydı. Valencia çok iyi başladığı sezonu bir türlü o başladığı döneme gelemedi. Mert Hakan'ın sakatlıkları. Yani Ferdi yine sol tarafta. Nasıl bir oyun çıkar bulmak çok zor. Yani
Değil mi? Ferdi'den sol bek yaratılıyor. İşte geçtiğimiz hafta maçı ederken Sosa çıkarken bütün tribün herhalde yolluyordu. Sosa'yla devam ediliyor. Esasında öyle bir kaotik ortam var ki bu ortamlarda futbolcular sorumluluk alıp oynamamayı tercih ederler herhalde. Şimdi Fenerbahçe'nin futbolcusu herhalde oynamayan daha mutlu hissediyordur kendini.
Gökhan Hoca, biraz önce Ahmet Hocama söyledim. Valencia, İrfan, Mesut, Hakan, Pelkas, Sosa, Gustavo. Yani 24 haftanın yarısını kaybettiler sakatlıktan diye.
Evet.
Yani hani çok enteresan.
Önemli oyuncular, takımın oyun şeklini belirleyecek orta saha oyuncuları çok güçlü oyuncular. Yani bunun fiziksel problem mi, psikolojik problem mi, kötü giden bir dönemde sorun, yani oyunun dışında kalmak daha mı onlar için mutluluk? Yani bu da çok enteresan bir şey. Yani baktığın zaman ayakta kalan iki tane oyuncu var. Szalai ile kim? Yani günah onlara da günah.
Hocam şimdi öyle bir şey ki sağlığı ben tarif ederken özellikle bizde 3'e 3 şekilde tarif ederim. Bir, fiziksel, bunların hepsi de birbirini tetikler. Eğer ruh sağlığın iyi değilse zaten doğru düzgün antrenman yapamazsın. Bu senin fiziksel seviyeni, fiziksel sağlığını etkiler.
Yani ayaklar gitmez.
Tabii aynen öyle.
Gökhan Hocam bilir. Ayaklar gitmez.
O yüzden bakın fiziksel sağlık, ruhsal sağlık ve zihin sağlığı. Şimdi zihin de tamamıyla kumanda merkezi. O kumanda merkezinde günümüz arabalarında bir sorun olduğu zaman araba duruyor, stop ediyor, bitti. Kilitleniyor araba. Önce orayı bir açmak lazım. Fenerbahçe'de de bence sorun tamamıyla orada. Yani 4 senedir herhalde bütün programlarda herkes şu soruyu soruyor. Ya Fenerbahçe'nin futbol aklı kim? Kimse bu aklın kim olduğunu bilmiyor. Evet. Bu aklın ne söylediğini de bilmiyor. Kapalı kapılar arkasında bir şeyler konuşuluyor ama tamamıyla görünen kısmı da doğru değil diye hem sahaya hem kamuoyuna böyle yansıyor. O yüzden bence geleceğin futbolu da tamamıyla akıl futbolu olacak. Sadece oynamak değil. Saha içine ne kadar akıl lazımsa ondan daha fazlası organizasyona lazım. O takımı, o camiayı yönetmeye lazım. O takımları kurmaya lazım. O paraları kazanmaya, doğru harcamaya lazım. O yüzden bence işin o boyutundan başlaması lazım. Birçok takımda da isim vermeyeceğim, gördük. Ya evet, bir şeyler ters gidiyor ama nasıl düzelteceğimizi bilmiyoruz. Açıklamalarını biz burada çok gördük. Fenerbahçe'de aynı durumda. Yani
Yani bir futbolcu psikolojisiyle çok rahatlıkla söyleyebilirim.
bu sağlıklardan özür dilerim. Biri bozuksa öteki ikisi de otomatikman bozuluyor.
Rica ederim. Yani ben tabii ki olayın biraz daha psikolojik bölümüne geleceğim. Yani maç önü ısınmasına çıkabilecek o çıkış tünelinden bu hafta oyuncular hadi sen çık, hadi sen önden çık diyebilecek kadar o sahaya adım atmanın çok zor olduğunu hissedebiliyorum ben. Yani şu oyuncu grubunun. Gerçekten bu çok önemli bir psikolojik yıpranma. Tabii ki bu da dediğim gibi yani oyunu da her şeyde çok etkileyecektir.
Hocam şimdi Fenerbahçe takımının kadrosunu görüyoruz şu anda tahmini olarak. Kimle Szalai diye iki tane defansif oyuncusu var ki bence şu anda Türkiye Ligi'ndeki en iyi ikili gibi duruyor. Yani eğer 3 takımdan sayacaksak ilk üçün içinde Kim'le Szalai hakikaten hem performansları olarak hem oradaki gösterdikleri Yetenekli açısından, hava topu hakimiyeti açısından, topu kullanım açısından.
Ki takımın üçlü orantılı kendi performanslarının gerisinde olsalar da ben de katılıyorum size.
Tabii tabii. Tabii. Kesinlikle yani şu anda Türkiye Süper Ligi'ndeki 3 takım saysak stoperleri, Fenerbahçe burada var. Ama şimdi Ahmet Hocam dedi ki İsmail Hoca geldi bir tane sol bek istedi dedi. Yani bunu yönetimin bir şekilde eğer anlaştıysa bir şekilde yapması lazım. Şimdi sol beke bakıyoruz tahmini kadroda Ferdi oynuyor hocam. Ferdi Hollanda yani oynayıp oynamama meselesi siz yaratmaya çalışıyorsunuz şu anda.
Gerçi alıştı çocuk da fena oynamıyor.
Yani Ferdi'nin görevi esasında Osayi Samuel, Sosa'nın yerine koyarsınız gene anlarım.
%100 haklısınız.
Osayi Samuel'e koyarsınız gene anlarım. Yani Ferdi ofansif bir oyuncuydu. Siz ofansif bir oyuncudan adam yokluğundan sol bek yaratmaya bırak bize yani sol bek yaratmaya çalışıyorsun şu anda. Sağ bek de değil. Sağ bek ayağı kullandı ayağı sağ. Belki her iki ayağını da kullanıyor ama esas dominant ayak sağ. Siz Ferdi'den sol bek yaratmaya çalışıyorsunuz şu anda. Fenerbahçe takımı <clears throat> bu olmaması lazım ya. Yani Ferdi ne bileyim koy Osayi Samuel'in yanına çalışıyor çocuk. Kendini geliştiriyor da. Fenerbahçe takımındaki şu anda ederi yükselen oyunculardan bir tanesi. Çünkü milli takım için konuşuluyor. İşte tercihini buradan kullandı. Devamlı şekilde gündem oluyor. Ama siz şu anda bir sol bek icat ediyorsunuz. Yani yeniden bulmaya çalışıyorsunuz.